YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mini W yüz yirmi dört yapma. Ee, şimdi biz buraya girdik ya. Taner abi görse var, aklımızı alır bizim vallahi billahi ya. Videoda izler artık. Kapıyı kapatayım.
Video, video, videoda izleyip şimdi bir ton ulan girmişler diyecek gene oraya.
Girmişler. Buna asma kilit falan taksa takar yani ha. Sırf benden korumak için burayı. Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu yüz yirmi dört kasanın e, açılışını yapmamıştık. Kapanışını da gene aynı gün daha erken bir saatte yaptık. Aynı kıyafetlerle. E, Seçkin dedi ki ya çıkar şunun üstünden başka bir şey giy. Hani biz neyse koyuz Seçkin dedim. Hiç. <laughs> Hiç dedim bize öyle şeyler yaptırtma. Ayıp dedim. Evet arkadaşlarım, arabamızı boyadık. Ama boyanmadan evvelki hallerini birazdan izleyeceksiniz. İzlediğiniz haller nedir? Daha önceki boya sorunlarının giderilmesi. Bizim yaptığımız boyanın daha önceki boya sorunlarından dolayı problem yaşamaması. Kötü yapılan boya işinin üstüne yaptığınız boyada altın kaplamada boya atsanız misalen gene o da aynı onun gibi kötü olacak. Bu sebeple boya arabanın en nazlı işidir. O zaman sen geç abi videolara.
Kolay gelsin Taner Usta.
Eyvallah abi.
Abi bu kupaya başladın sen herhalde.
Şimdi
Her şeye el atıyorsun vallahi. Bir dakika gösterelim.
ne yapıyorum?
Her şeye el atıyorsun.
Evet abi.
Bir dakika abi.
Elimizden geldiği kadar. Ee,
Tavana ne yapıyorsun abi?
abi gel. Bak abi.
Bir dakika abi. Şuraya çıkayım.
Bu güneş yanığı.
Ha, evet abi bir dakika abi.
Bu
Şöyle yakından çekeyim.
bu güneş yanığı yok etmemiz için bu hale saca inmemiz lazım.
Komple kazacağız diyorsun.
Kazınmadan olmaz abi. Ee, öteki türlü hani zımpara yapıp üzerine astar boya yaparsan yarın çıkma ihtimali çok yüksek. Çözüm olarak bu. Şeye kadar ineceğiz abi. Saca kadar mecburiyet karşısına ineceğiz.
Zaten biraz yapmışsın, şöyle tam çekebilirsem ha farkı görebilirim.
Ha abi bak. Bu, bu bölge bu bölgede saca kadar indim abi.
İncin.
Ondan sonra ha şimdi buraları ineceğiz abi saca kadar.
Devam ediyorsun.
Ondan sonra
Zor iş mi abi şu işi yapmak? Ne kadar sürüyor mesela? Buraya kaç dakikaya yaptık?
abi burayı gene bir yarım saat kırk beş dakika yani
Komple iki saat falan bulur diyorsun.
iki iki buçuk saati bulur abi.
Yani işçiliği, emeği görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kimse demesin bu işler basit.
Abi işte
Sadece şu tavanın güneş yanığını en uygun şekilde almak bile daha ondan sonraki işler hariç yani sadece iki saat.
tabi tabi sadece bu bu işlem iki buçuk iki buçuk üç saat sürecek.
Ben ona üç saatte de. Vay be.
Burası tamam diyoruz.
Üstüne gelmez değil mi? Yok yok, atmayacağım başka. Bu kadar. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah.
Zımpara mı yapıyorsun abi? Kalın zımpara mı?
Evet abi. Macun zımparası yapıyorum abi.
Nazik nazik. Ufak ufak böyle yavaş yavaş.
İnceden abi, inceden.
İnceden değil mi abi?
Hani böyle <laughs> girmiyoruz o konuya.
Sistem. Evet abi, anladık biz onu. Tamam. <laughs> Anladık, anladık abi. <laughs> Evet, yavaş yavaş.
Ha, öyle abi, yavaş yavaş.
Yumuşak yumuşak, evet abi.
Yumuşak.
Aynen öyle.
Bak abi bak.
Bu işin sırrı bu yani.
Heh, yumuşak olmak.
Evet.
Sert kaba oldu mu bu iş olmaz.
Sert, hard, hard olmaz abi, evet.
Bunun burası çürüktü değil mi?
Çürük müydü ora?
Hmm. Hep sarı kaynaklar var burada bak.
Ha, sarı kaynak var mı? Evet.
Buralarda var. Buralarda var. Buralarda bak, burada delikler var.
Zafer, sen onu bir ileri alsana bayıra kadar. Ben de bunu ileri alayım.
Fethi Bey.
Şimdi bir şey diyecektim ama. Şimdi diyor kimse buyurmuyor. Benim için fark etmiyor. Senin için fark ediyor mu? Erkan Bey.
Efendim Taner Bey.
Benim için fark etmiyor. Senin için fark ediyor mu?
İşin içinde sen varsan fark etmez.
Ha? İşte bana bunlarla gel. Erkan Bey.
Fırça vurmuyor, fırça.
İşte bunları ne yapacağız? Sökeceğiz arabayı toplarken.
Bak burada da şey var herhalde, buradan da.
Tamam, söküyoruz arabayı toplarken abi, temizliyoruz.
Tamam.
Boyuyoruz, orijinal haline getiriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir yüz yirmi dört kupeden böyle bir abuk subuk şeyler de çıkabiliyor. Bunu yaparken mesela görmedik. Biz aklımıza gelmez ki böyle bir şey. Alçı lan bu. Yemin ederim alçı ya. Alçıpan. <laughs> Şimdi biz bu arabaya ne yaptık? Boyadık. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. Bu arada siz bunu izlerken kandilden bir sonraya geçmiş olacağız. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun diyelim, evet. Ee, arabanın bütün operasyonunu yeniden ele aldık. Operasyondan kastımız ne? Boyasını falan kazıdık, kazıdığımız yerler var. Niye kazıdık? Altyapı inanılmaz kötü. Bu araba bizden evvel bir boyanmış ve hoş da boyanmamış. Rengine bir şaşırdık Allah için. <laughs> Ulan bu bu renk miydi diye. Hakikaten şaseden de kontrol ettik. Rengi bu abi. Bu geldiği zaman daha açık bir şeydi. Acaba Bornit miydi dedi, bilmem ne miydi? Yani Cenk abi de bilmiyor ne aldığını ha, öyle söyleyeyim sana.
Hadi ya.
Değişik bir renk babacığım ama dedi sen onu boyarsın dedi. <laughs> Evet. Bu arabayı yapan sevgili İbrahim Ustamız artık aramızda değil arkadaşlar. İbrahim Usta e, E Y T'den sonra emekli olmaya karar verdi. Hayatına başka bir yerde devam edecek. Hayatında başarılar diliyoruz orada. Buradan da selamlar olsun. Bundan sonracığıma e, yani İbrahim Usta da yok. Sorarsanız arkadaşlar bu videoyu izleyenler görsünler. Bunun üçüncü bölümde ne yapacağız? Bu arabanın toparlanma işleri ee, ve ince detaylarını yapacağız. İnce detay mesela şunları şey yapıyoruz. Aa, aa, aa.
Lütfen.
Bir tane C L K iki yüz otuz kompresör motoru aldık ya, bir arabaya koyacağız.
Hı.
Eray servis yazıyor. Öyle koyarım motoru diyor. Böyle koy, evini çevirir öyle koyarım. Arkadan çekici önden yaparım. Bir şey diyor ama inşallah hayırlısı. Abi önce arka cam aldım buna. Bulana kadar anam ağladı. Sıfır. Onları takacağız. Ee, pakoları ve tamponu boyanacak. Kapıları boyandı ayrı ayrı. Evet arkadaşlarım, bizim kanalımızda bu tip arabaları görmeye devam edeceksiniz. Bu tip görmeye devam edeceksiniz dediğim abi şöyle bir yapar mısın? Bak bir tane Allah rızası için yeni araba var mı? B B Classics diye ikinci bir sayfayı açtık. Orada bizim elimizin değdiği arabalar. Yani atıyorum bu araba Türk plakaydı. Bir sene sonra satmaya karar verdi. Arabayı ben biliyorum. Arabanın zaten işlemlerini ben yaptım baştan sona. Kefili benim. Orada paylaşabilirim bu arabayı. Ee, ama arkadaşı Seçkin'in arabası. Seçkin'in arabasını kontrol ederim ama paylaşır mıyım? Soru işareti, çünkü Seçkin diye belki paylaşırım. Ben ee, sarı site değilim.
İşte araba ilanı, parayla araba ilanı paylaşan bir sitede olmayacağım. Sadece doğru arabaları alınması için insanlara teşvik, yardımcı olmak. Ben kendi koleksiyonumda, koleksiyon demeyeyim ya, biz koleksiyon kim biz kim baktığın zaman. Ee, bulduğum parayı arabaya yatırmışım. Otoban oldu be.
Valla. Bir de hızlı geçiyorlar ha.
Şu görmüş olduğunuz paspas halıları da B B Classics diye işlettik. Tabii bizim arabalar genç klasik, modern klasik. Bu renk buna mı yapılmıştı hatırlamıyorum ama favorimiz kim abi? Yeşil. Nasıl mal?
Çok iyi.
Yeşili bir tek ben mi seviyorum bu kadar diyeceğim. Bizim Fethi abi de çok seviyor. Yani B B Classics internet, Instagram sayfasının amacı ne? Sahibinden nokta com'u açmak için sahibinden nokta com'a başvurdum. Bizim şirket arabalarımız zaten. Benim ikinci şirketin adına bütün arabalarım. Ee, araç satış yetki belgesi sınavlarına girin dediler. Girdik, ondan da aldık şeyimizi. Ee, iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı dedi sahibinden nokta com. Bak, kurumsal üyelik alacağım. Astronomik bir para vereceğim. E dedim ki zaten burası bir işletme, e, belediyeden çalıştırma ve işletme ruhsatı, zıkkımı, her şeysi var. Ne dedi bana biliyor musun abi?
Ne dedi?
Galeri için ayrı alacaksınız dedi. Ya dedim ablam. <laughs> Bu arada ben sokaklara koyuyorum <laughs> ama Allah rızası için kestim arabaya fatura keseceğim. E sana para vereceğim. Ne istiyorsun benden daha? Dedim tamam ya, açarım Instagram'dan yürürüm. Sahibinden nokta com'a bireysel ilan çıkarız. Onları da oradan paylaşırız. Yani demem o ki araba da satma diyorlar. Ya da e, beğenmediler mi bizi bilmiyorum. O yüzden Instagram'ın o ayrı bir bölümünü açtık. Çünkü B B ve B B iki olarak adlandırdık. B B'ye karıştırmıyoruz. Ama B B'nin elinden geçmiş ya da B B'nin kefil olduğu arabalar orada satışa çıkacak. Ee, kanalımıza abone olmayı, satışa çıkacak dedim. Şu anda dört beş tane benim arabam var. Benim kıllığıma göre inşallah yapacaklar. Mesela benim beyaz var ya yüz yirmi dört.
Hı hı.
Ne oldu abi o yüz yirmi dört ya? iki bin yirmi bir onuncu ayda aldığım araba abi. Komple boyamadık. Komple işlem yapmadık. iki bin yirmi üç ikinci aya geldik. Sen sağ ben selamet. O zaman bizi takip edin, yorum yapın, e, abone olun. Sosyal medyada e, Facebook'taki B B Otomobil, Instagram'daki B B Otomobil, Instagram'daki B B Classics Car, Cars e, sayfalarımızı da takip edin. E, bizi arkadaşlarınıza da, ilgili olan arkadaşlarınıza da paylaşın lütfen.